Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Beni bile kapatan gerçekten burada büyük bir kutuyla beraberiz. Zaten kutu açılışını yapmıştım. Şimdi de TECNO Phantom V Fold ikinin incelemesiyle karşınızdayım. TECNO Phantom V Fold ikiyi bu dönemde satın alan herkese böyle gerçekten büyük bir kutu gelecek ve kutuda da aynı zamanda tabii ki Phantom V Fold ikinin kendisi Phantom V Pen gelecek. Yani bu telefonu artık e, özellikle kalemle de kullanabiliyorsunuz. Bir de şu anda zaten kolumda olan e, Watch iki Pro ya da Watch Pro iki diyebileceğimiz saati beraber gelmekte. Yani burada bir farklılık yapmış TECNO. Hediyeleri ayrı ayrı göndermek yerine gerçekten hani gidip e, mağazalardan da satın aldığınızda böyle bir büyük kutuyla beraber geliyorsunuz. Zaten bunun böyle tek tek kutu açılımını yapmıştım. Sizlere oradan görebilirsiniz. Şimdi isterseniz şu kutuyu kenara koyalım ve tabii ki buradan telefonumuzu alalım ve detaylarına gelin beraber bakalım. TECNO Phantom V Fold iki özellikle bir önceki neslinden burada ciddi manada gelişmiş bir şekilde geldiğini söyleyeyim. Tasarımsal anlamda önemli artıları ve bir diğer yandan düzeltmeleri var diyebiliriz. Ama kutusundan da bahsetmek istiyorum. Yani o büyük kutudan değil, bu küçük kutuda, yani telefonun kendi kutusu da yüzde yüz geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış. Bu tarz detaylara benim hoşuma gittiği için ayrıca bir bahsetmek istedim. Şimdi telefona geldiğimizde artık katlanabilir cihazlara alışkınız ve önemli olan şeylerden biri bunların daha ince, aynı zamanda daha hafif olması ve benim önem verdiğim şeylerden biri bu kapattığınızda, yani normal gibi kullandığınız telefon ekranının ne kadar iyi olduğuyla alakalı. Çünkü evet, yani fold dediğimiz cihazlarda, bu katlanabilen büyük ekranlı telefonlarda bu iç ekran deneyimi de önemli. Ama genellikle biz telefonları bu şekilde kullandığımız için bu şekildeki tutuşu, aynı zamanda ergonomisi de benim gözümde önemli. Boyutlarına baktığımızda katlı haliyle, yani şu anda kapattığım haliyle yüz elli dokuz milimetrelik bir uzunluğumuz var. Bunun yanı sıra yetmiş iki virgül on altı milimetrelik en ve kalınlık olarak da on bir virgül doksan sekiz milimetrelik bir kalınlık var. Yani neredeyse on iki milim diyebiliriz. E, kulağa biraz böyle kalın gibi geliyor ama niyeyse özellikle böyle kıvrımlı yapısından ya da o etrafındaki alüminyum kasanın güzel bir şekilde ayarlanmasından mı e, tam bilemiyorum. Benim elimde böyle çok büyükmüş gibi bir hissiyat olmuyor ya da belki de telefonun hani katlı bir telefon olduğunu bildiğimden kaynaklı olabilir. Cihazı açtığınızda ise tabii ki uzunluğumuz yüz elli dokuz olarak kalıyor. Genişlik bu sefer yüz kırk virgül otuz beşe çıkıyor ve bir diğer yandan kalınlık da beş nokta beş milimetreye kadar inmiş durumda. İlk Fold altı virgül seksen sekiz milimetre kalınlığındaydı. Burada ciddi bir gelişme olduğunu da görüyoruz. Gerçekten hani beş buçuk milimetre çok çok ince diyebileceğimiz bir durum olduğunu söyleyelim.
Geçtiğimiz sene ilk e, versiyon üç yüz gramdı. Ağır olmasını eleştiriyorduk. Burada iki yüz kırk dokuz grama gelmiş ve bence hani iki telefon gibi bir büyüklükteki cihaz için kabul edilebilir bir değerde olduğunu söyleyelim. Bizdeki mavi yani Loewe dediğimiz e, özel versiyonlarından biri. Türkiye'de bir de yeşil versiyonu var. Onu da zaten şu an detaylarda görüyorsunuz. Her ikisi de birbirinden güzel ama ben bu deri hissiyatını seviyorum. Tabii ki burada vegan deri kullanılıyor ve burada işte Loewe ile beraber yapılan bir tasarım. E, bu yüzden ben bu detayını sevdim ki e, özellikle bu katlanan menteşe yerinde de burada Design by Loewe diye yazılmış ki kutunun üzerinde de bu durum geçiyor. Bunun dışında baktığımda tasarımına ön tarafta gerçekten güzel bir ekranı var. Alt tarafta E, hoparlörlerimizden birini, tip C bağlantısını ve mikrofonumuzu görüyorum. Üst tarafta bir diğer hoparlörümüz var. SIM kart girişi var. Bir mikrofon daha bulunuyor ve burada Dolby Atmos yazısını görmektesiniz. Yani buradaki ses sistemi Dolby Atmos'la beraber geliştirilmiş durumda ve gerçekten temiz ve güzel çıkıyor. Ona zaten bakacağız. Arka tarafta dediğim gibi mavi versiyonu yani Loewe versiyonunu tercih ederseniz ki bunun tam adı da Okyanus Mavisi. Bu rengi tercih ettiğinizde deri hissiyatlı bir durum. Buraya bir TECNO Phantom yazısı işlenmiş ve kamera dizilimini de burada görüyorsunuz. Üçlü bir kamera. Burada da Design by Loewe yazısı görünüyor. Gerçekten hissiyat olarak güzel. Açtığınızda e, ağırlığı çok iyi bir şekilde dengelenmiş ve incelik olarak da artık çerçeveler çok ince hale gelmiş bir önceki nesle göre. Cihazda I P elli dört sertifikası da var. Bu sayede su sıçramalarına ya da dışarıda yağmur altında vesaire kullandığınızda buna karşı dayanıklı bir durum olduğunu da söyleyelim. Şimdi ekran tarafına geldiğimizde ilk olarak her zaman olduğu gibi ana ekranımız yani iç ekranımızdan bahsetmek lazım. yedi virgül seksen beş inçlik iki bin iki yüz doksan altıya iki bin piksel çözünürlüğünde yüz yirmi hertzlik L T P O AMOLED bir ekran burada kullanıldığını söyleyelim. üç yüz altmış hertz dokunmatik hassasiyeti var ve bin üç yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Burada yüzde doksan bir ekran gövde oranımız var ve D C I P üç renk desteğini de sağladığını söyleyelim. Ama bu ekranın önemli avantajlarından biri yine size hediye olarak gönderilen, ayrıca satın almanız gerekmeyen, e, Phantom V Pen ile beraber kullanılması. Bunu deneyim kısmında, e, anlatacağım ama kalem desteğinin olduğunu da söyleyelim bu cihazla beraber. Şimdi kapatıp bu sefer benim o başta da söylediğim, benim için önemli olan dediğim dış ekran tarafına geldiğimizde altı virgül kırk iki inçlik bu ekranda iki bin beş yüz elliye bin seksen piksellik bir çözünürlüğümüz var. yüz yirmi hertzlik L T P O AMOLED ekran burada da bulunuyor. Burada Gorilla Glass Victus iki koruma da var. Bu sayede düşmelere karşı vesaire dayanıklı. Çünkü çerçeve de alüminyum olduğu için herhangi bir şekilde düşmeden çok korkmanıza gerek kalmıyor. E, bin beş yüz hertz dokunmatik hassasiyetimiz var burada. Bu önemli. iki bin yüz altmış hertz'de P W M karartma sağlarken buradaki parlaklık değerimiz bin altı yüz nite çıkıyor. Yani iç ekrandan burada daha parlak bir ekrana sahibiz yüksek değer olarak. Burada da yüzde doksan bir ekran gövde oranı ayarlanmış. Hatta yakından baktığınızda Ekranın sağ tarafı çok ince bir kavis de yapıyor ve bu sayede elinizle tuttuğunuzda çok daha ince hissettiren bir telefon yapısı da var. Bunun dışında tabii ki şimdi katlanabilen cihazlarda merak ettiğiniz şeylerden biri bir katlama oranı, iki menteşe, bir de kat izi dediğimiz durum. Katlama oranında dört yüz binden fazlaya kadar katlama desteği var. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan, ki böyle sesini de göstereyim. Bu hızlı kapattığımda, normal kapattığımda, açıldığında da bakın menteşeden öyle hatır hutur da bir ses gelmiyor. Bu açıdan güzel. Çünkü buradaki menteşe sistemi özellikle havacılık sınıfı olarak ayarlanmış ve özellikle biraz daha böyle işte uzayda vesaire kullanılan sistemlerle beraber hem ince hem sağlam bir menteşe sistemi burada konumlandırılmış durumda. Bu gerçekten önemli. Kat izine geldiğimizde ise kat izinde sıfır virgül bir milimetreden az bir kat izi var diyor. Gerçekten hani böyle farklı açılardan falan baktığımda çok çok zor böyle bir kat izi hissedebiliyorum. İşin güzel tarafı parmağımı kaydırırken hiç rahatsız etmiyor. Bu açıdan tebrik etmek lazım. Şimdi kalemden bahsetmişken kalem deneyiminden de bahsetmek lazım. Bu arkadaşımızın adı Phantom V Pen ve direkt telefonla beraber eşlenip kullanabiliyor. Aynı zamanda üzerindeki tuşlarla beraber burada kısa yolları açabiliyorsunuz ve kullanım deneyiminde size hem çift ekran deneyimi hem de yazma deneyimini direkt olarak verebiliyor. Not defterimi açtığımda ben buraya mesela istediğim gibi şeyler yazabiliyorum ve yazdığımda akışkanlığı çok çok iyi seviyede. Hani o kalemle yazma hissiyatı diyoruz ya, ona çok yakın bir deneyim var. Aynı zamanda tabii ki katlanabilen bir cihaz olduğunda da şöyle katlı bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Burada YouTube, WhatsApp, Netflix, Disney Plus, Zoom gibi uygulamalar da bu katlı şekilde kullanmaya destek veriyor. Yani siz YouTube'da bir şey izlerken bu hale getirdiğinizde alt tarafta özellikle premium kullanıyorsanız kontroller geliyor. Üst tarafta ekran kalmaya devam ediyor ve işte dediğim gibi bir şey yaparken bildiğiniz standlı gibi kullanabiliyorsunuz. Ama tek eleştireceğim noktalardan biri, ama bunu da ne kadar eleştirmek ne kadar mantıklı onu bilmiyorum. Çünkü telefon ince olduğu için kalemi koyabileceğiniz bir yer yok. Sağ olsunlar tabii ki yanında bir de kılıf göndermişler. Siz bir yere sabitleyin, aynı zamanda kalemin başına bir şey gelmesin diye. Ama tabii bunu burada sabitleme imkanınız olmadığı için hani bunu çantanıza vesaire koyabilirsiniz. Gerektiğinde sürekli çıkartıp kullanmak lazım oluyor ama dediğim gibi not alırken ya da bir klasik kullanım yaparken de böyle elinize alıp burada işlemlerinizi yapabilmek bu açıdan önemli. Zaten hemen tuşa bastığınızda da açma işa, e, hareketini verebiliyorsunuz. Bunun gibi önemli avantajları var. Çoklu pencere kullanımında da burada çok, e, birçok uygulamayı kullanmanız mümkün. Mesela ben alıp işte sol tarafa e, hesap makinesini ekledim.
Sağ tarafa da örnek veriyorum not defterini ekliyorum ve bu sayede bir ekranda iki deneyimi de yaşayabiliyorum. Yani ben burada işlem yaparken örnek veriyorum şöyle toplama çıkarma falan filan, sağ tarafta da şöyle bir kalem yapıp yeni bir çizme işlemimi yapabiliyorum ve bunların boyutlarını da ayarlayabiliyorsunuz. Yani aslında bu geniş ekranı kalemle beraber kullanırken de bölebilme, aynı zamanda ekranlar arasında mesela soldaki görseli sağdaki nota maile taşıyabilme gibi işlemleri de yapabilmeniz mümkün bu cihazda. Şimdi işin işlemci tarafına geldiğimizde bu arkadaşımızda Dimensity dokuz bin Plus beş G işlemcisi bulunuyor. Diyeceksiniz ki e, bu zaten geçen sene de yok muydu? Evet, burada da öyle bir deneyim yapmışlar. Hani burada niye bir işlemci e, güncelleme e, tarafına gitmemişler bilemiyorum. Ama benim kendi deneyimimde yine yeterli bir deneyim oluyordu. Cihazda e, on iki gigabayt L P D D R beş X RAM'lerimiz ve beş yüz on iki gigabayt U F S üç nokta bir depolama alanımız var. Tek model olarak geliyor. Yani yeşilinde de mavisinde de bu depolama ve RAM seçeneğiyle geliyor ama on iki gigabayt da RAM arttırma yöntemiyle toplamda yirmi dört gigabayta varabilirsiniz. Peki test tarafında bize neler sağlıyor? Bundan da hemen bahsedeyim. Şuradan açıp test sonuçlarını size canlı canlı söyleyeyim. Antutu'dan e, versiyon on nokta üç olduğunu da söyleyeyim. bir milyon yüz elli altı bin yetmiş dört puan almayı başarıyor. yüzde sekiz bir pil düşüşü, iki derecede iki nokta iki derecede ısınma değeri var. Bu gerçekten önemli. Hatta burada baktığımda iki nokta iki yükselip e, benchmark'ın devamında otuz dört derece, yani benchmark'ın başı ve sonunda derece düşmüş aslında. E, otuz beş nokta birde başlamış, otuz yedi nokta üçe kadar çıkmış. Sonra kademe kademe düşüp otuz dört nokta ikide kendini sonlandırmış. Wildlife testinde yani üç D Mark'ta sekiz bin üç yüz üç, e, puan almış. kırk dokuz virgül yetmiş iki F P S ortalaması var. E, bir diğer yandan Wildlife Extreme'e geldiğimde iki bin beş yüz altmış yedi puan almayı başarmış. on beş virgül otuz yedi F P S ortalaması var. Geekbench'te örneğin Car Chase'de iki bin beş yüz yetmiş frame kırk üç F P S alırken bir diğer yandan Aztec Ruins OpenGL High Tier'da iki bin iki yüz dokuz frame otuz dört F P S almış. Diğerlerini zaten ekranda görüyorsunuz. Biliyorsunuz bu uzun uzun olan bir test. Bunun dışında Geekbench altıda bin altı yüz yetmiş sekiz tekli, dört bin üç yüz altmış bir çoklu çekirdek performansı alırken Geekbench A I'da bin dört yüz elli altı single precision, bin dört yüz otuz bir half precision, iki bin dört yüz altmış altıda quantized, e, skorlarını bana almayı başarmış. Bir de Antutu'nun A I testini yaptım. Biliyorsunuz A I Tutu diye de bir, e, test var. Bunda da yüz yirmi yedi bin on puan almayı başarıyor. Son olarak disk testi de yaptım. Burada altı yüz elli iki megabayt bölü saniye yazma, yedi yüz kırk altı megabayt bölü saniyede okuma hızlarına erişebilen bir yapıda olduğunu bu arkadaşın sizlere söyleyelim. Ve test sonuçlarını kendi cihazınızla beraber karşılaştırabilirsiniz. İşin kamera tarafına geldiğimizde ise Ana kameramız elli megapiksellik OmniVision O V elli H sensörü. Bunu birçok marka ve modelde gördük. Gerçekten üst seviye sensörlerden biri. f bir nokta dokuz diyafram açıklığı sunuyor. O I S desteği mevcut. Geniş açı sensörümüze geldiğimizde elli megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığı sunan, yüz on beş derecelik geniş açılar çekebilen, aynı zamanda makro desteği de sunan bir sensör. Bir de aşağıda telelensimiz var. Bu da elli megapiksellik. Samsung'un ISOCELL J N bir sensörünü kullanıyorlar. iki x optik yirmi x dijital yakınlaştırma yapabilen bir sensörden bahsediyoruz. İç ve dış ekranımızda ise otuz iki megapiksellik f iki kırk beş diyafram açıklığı sunan birebir ayrı sensörler kullanılıyor. Ve bu sayede hani selfie çekerken hangi taraftan, e, çektiğiniz önemsiz, rahat bir deneyimi sağlayabiliyorsunuz. Yani böyle de çekebilirsiniz. Açık bir şekilde çekebilirsiniz. Tabii bir diğer yandan siz burada çekim yapmak istediğinizde, e, arka, e, kısmı da açarak ikinci ekranı ön izlemeyi açtığınızda buradan arka kamerayla selfie de çekebilmeniz mümkün. Tabii ki bu da, e, klasik katlanabilir cihazların önemli avantajlarından biri olduğunu söyleyelim. Bağlantı tarafına geldiğimizde Wi-Fi altı E ve Bluetooth beş nokta dört desteği varken beş G desteğimiz zaten mevcut ve N F C'de bulunuyor tam şu bölgede. Yani yine, e, ödemelerde ve birçok noktada bu cihazı kullanabilirsiniz. E, stereo hoparlörlerimiz olduğundan bahsetmiştim. Dolby Atmos desteği de var. Hatta şuradan yine klasik ben size bir no copyright sound dediğimde bir de sesi dinletelim. Şunu mesela açıyorum. Ben şöyle de yapabilirsiniz. Çok temiz çıkartıyor ya. Yani bu sesi benim için önemli bir artı oldu. Çünkü hem oyun oynarken geniş ekranda bir oyun deneyimi zaten sağlayabiliyor. Bunun yanı sıra burada bir içerik izlerken, bir şey yaparken temiz ve keyifli bir sesi de burada duyabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir artısı bu cihazın. E, tabii ki cihaz iOS on dört buçuk ve Android on dört sürümüyle beraber geliyor. En son bana bir güncelleme daha geldi. beş Ekim, e, güvenlik güncellemesini de almış. Şu an tam on dört buçuk sürümünde olduğunu söyleyeyim bu arkadaşın. Ve Android on dört ile beraber gelmesi tabii ki önemli. Ve aldığımdan beri iki güncelleme de aldı. Bu konuda en azından o bilgiyi sizlere vereyim. Hani güvenlik güncellemeleri geliyor mu, işte ana sürüm güncellemeleri geliyor mu dediğinizde güvenlik güncellemeleri bile geliyor. Android on beşi zaten e, alacaktır. O konuda bir, e, derdi olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki bu yeni cihazlarda ki büyük kutunun üzerinde de görmüştünüz, TECNO A I de dedikleri bir yapay zeka desteği de var. Hem burada Ella'yı kullanabiliyorsunuz. Canlı altyazı var. Ella çeviri özelliği var. E, A I çizim var. Yani siz kendiniz bir böyle rastgele bir çizim yaptığınızda onu yapay zekaya tamamlatabiliyorsunuz ve Ella asistan kısmı ChatGPT'ye entegre bir şekilde çalışıyor. Yani G P T ile beraber size daha doğru sonuçları vermek için ayarlanmış durumda.
E, canlı altyazıyla beraber siz burada e, hem Türkçeyi ki hatta şöyle çevirdiğimde hani şu an ne kadar e, belli oluyordur bilmiyorum ama burada Türkçeyi de canlı altyazı olarak görebiliyorsunuz. Yani bir toplantıda bir metin çıkarmanız gerektiğinde direkt buradaki elle asistan üzerinden bunu yapabilirsiniz. Vallahi gayet iyi bir şekilde de algılamış. Canlı altyazı bu açıdan güzel çalışıyor. Elle çeviri var tabii ki. Smart Translate ile beraber burada çevirinizi direkt metin üzerinde ya da herhangi bir durumda hızlı bir çeviri yapabilmenizi sağlıyor. Anlamadığınız bir nokta olursa oradan da kullanabilirsiniz. Ve bu açıdan baktığımızda benim yaptığım bütün işlemlerde yeterli olduğu için bunu da söyleyeyim. Ama Tecno'nun son dönemde öne çıkan şeylerinden biri de navigasyon konusu. Pinpoint navigasyon dedikleri bir sistem var. Bu da bir metre doğruluk, bir metreye kadar o çevreyi çizdiğinde yani neredeyse anlık yerinizi gösterebiliyor. Konum bulmada da sıfır nokta yedi saniye gibi bir ortalama değere ulaşmışlar. Anlık konum bulma ve doğru konum bulma noktasında önemli bir avantajı var. Bunu özellikle nerede anlıyorsunuz? İstanbul'da ya da büyük şehirlerde çevre yolundan bir ara yola, yan yola falan filan girmeniz gerektiğinde birçok telefonda o konum sizi ya yan yolda sanıyor ya girmeseniz bile girdi sanabiliyor doğruluktan dolayı. Bunda bu geniş ekranla beraber siz bunu zaten bir Android Auto'yla ya da bir telefon ekranını işte harita açıp gitmek istediğinizde burada zaten tablet gibi geniş bir ekranınız oluyor. Arabanızda bir akıllı sistem olmasa bile telefonunuzla beraber o akıllı sistemi elde etmiş oluyorsunuz ve orada konumu doğru bir şekilde bulabilme noktasında önemli bir avantajı var. Batarya tarafına geldiğimizde beş bin yedi yüz elli miliamperlik bir batarya var. Çift ekran için fazlasıyla yeterli. yetmiş watt kablolu şarj, on beş watt da kablosuz şarj desteği var. Yani bu telefonu hem kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz hem de hızlıca kablolu bir şekilde şarj etmeniz mümkün. E, bu açıdan evet uzun bir sürede kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Son olarak kutu içeriğinden çıkan şu kılıflarından da bahsetmek istiyorum. Çünkü kılıfla beraber kullanımınız da artıyor. Zaten telefon sağlam bir şekilde duruyor. Herhangi bir şekilde aşırı bir kalınlık eklemiyor. Bununla beraber beş nokta yedi milimetreye falan çıkıyor kalınlığı. Yani neredeyse hiç yok. Bu açıdan güzel. Şimdi gelelim genel değerlendirmemize. Ee, Aydoğan sen bunu kullandın, deneyimledin, memnun musun, tavsiye eder misin noktasına. E, açıkçası özellikle Tecno'nun ilk nesilden ikinci nesile geçişinde e, birçok şeyi toparladığını net bir biçimde görüyoruz. Çünkü ilk telefon birazcık e, kalın, birazcık hantal diyebilirdik. Yani hantallık noktası o dediğim gibi tasarımsal olarak diğerlerinde daha incelme vesaire varken orada biraz kalın ve ağır kalmasından kaynaklıydı. Burada inceliği artmış. E, bir diğer yandan daha zarif hale getirilmiş. Tasarımı oldukça güzel hale gelmiş. Elde rahat rahat kullanıyorsunuz. Sağlamlık artmış. İşlemcinin aynı noktada kalması evet bir e, eksi diye düşünebilirsiniz. Daha güncel bir işlemciyi burada tabii ki tercih edebilirsiniz. Ama ben hani elimde bu cihaz varken direkt kullandığımda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama amacınız tabii ki oyunda daha iyi olmak vesaire gibi şeyse O zaman e, bilemiyorum ama bu haliyle beraber ben gerçekten aa ne kadar güzel telefon olmuş diyorum. Çünkü iOS de kendini geliştirmiş. Arayüzde artık birçok şey yapabiliyorsunuz. Kalem desteği gelmesi önemli. Her ne kadar hani telefonda kalemi koyacak yer olmasa da kalemle kullanmaya başladığınızda artık hep kalemi aramaya başlıyorsunuz ki bu şekilde kullanmanın daha keyifli olduğunu fark ettiğiniz noktada. E, kılıf da çıkıyor. E, bir diğer yandan size hem saati hem de dediğim gibi e, kalemini hediye ediyorlar. Dışarıda ayrı bir parayla satın almanıza gerek kalmıyor. E bunların hepsini topladığımızda güzel. Saatimizde zaten klasik bir e, arayüze sahip. Bluetooth'tan bağlanıp hem sağlık takibini yapıyor hem de bildirimlerinizi buradan görüp kontrol edebiliyorsunuz. Ve hani aldığınızda set olarak alabilmenin avantajı da tabii ki size bir e, ekstra bir artı sağlamış oluyor diyelim. Şu anda telefonu e, özellikle fiziksel mağazalarda satın alabiliyorsunuz. Ve e, gidip baktığınızda da bu büyük kutuyla beraber satın alabileceğinizi söylemiş olalım. Tabii ki sizlerin de yorumları bu noktada önemli. Siz ne düşünüyorsunuz? Telefonun bu sunduğu özelliklerle, kendini geliştirmesiyle alakalı yorumlarınızı her zaman olduğu gibi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın. Türkiye'de özellikle katlanabilir cihazlar gibi özel cihazların da sayısının artması oldukça önemli. Ama bu noktada Tecno'yu da tebrik etmek lazım. Geçtiğimiz sene girdiler bu sektöre ve bütün ürünleri de, katlanabilir ürünleri de geliyor. Flip de Türkiye'de tekrar satılacak. Ee, ilk Flip de gelmişti, ikinci Flip de geliyor. Ve bu açıdan baktığımızda aslında Tecno'nun bütün ürün gamı Türkiye'de satışta oluyor her zaman neredeyse. Bu açıdan da Tecno'yu tebrik etmek lazım. Çünkü bütün sınıftaki cihazlarını getirmesi benim açımdan önemli ki pazarda insanların tercih edebileceği bütün cihazlar arasında seçeneklerin olması güzeldir diye düşünüyorum ben. Ama lütfen sizler de yorumlarınızı her zaman olduğu gibi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın. Bu telefonla alakalı sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz, ekstradan ya Aydoğan şuna da bakar mısın dediğiniz şeyler varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ben de seve seve bakar sizlere cevabını veririm diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.